Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda nasıl Aternos sitesinden Minecraft PE ya da Bedrock sunucusu açabiliriz onu göstereceğiz. Evet, şimdi buradan kayıt ol kısmına tıklıyoruz Aternos sitemizden. Bir kullanıcı adı istiyor. Rastgele bir kullanıcı adı seçelim buraya. Ne yapalım? Yusufi 67 34 olsun. Siz de yaptıktan sonra bunu kabul edildi bu arada. Şunları tıklayın arkadaşlar. Ardından sonraki kısmına tıklayın. Bir şifre oluşturmamızı istiyor. Rastgele bir şifre oluşturalım. C A L A L A olsun. <laughs> Tekrar şey yapalım. C A L A L A yaptıktan sonra e-posta isteğe bağlı diyor arkadaşlar. Ardından kayıt ol kısmına tıklayalım. Evet, şu an sunucumuzu açtık. Şifreyi kaydetme ne gerek var. Sonra sunucular kısmına tıklayalım arkadaşlar. Bir sunucu oluştur diyor. Buraya tıkladıktan sonra yapacağımız şey burada. Java var arkadaşlar. Bir de Bedrock var gördüğünüz üzere. Minecraft PE şeklinde. Buraya tıklıyoruz. Bedrock sürümüne tıklıyoruz. Ardından oluştura tıklıyorsunuz. Şuradan isimlerini de değiştirebilirsiniz. Ve sunucumuz kolaylıkla açılıyor. Buradan birkaç şey göstereceğim. Temel özellikler arkadaşlar. Buradan ismini değiştirebilirsiniz. Buradan bakıyorsunuz ki burada eklentiler yok. Eklentiler nasıl açılır? Şöyle aşağı inelim. Yazılım Bedrock diyor arkadaşlar. Değiştire tıklıyoruz. Bedrock'tan Pocket Mine var arkadaşlar. Hemen yanında da şöyle eklentiler yazar. Eğer bu Pocket Mine'ı seçerseniz artık plugin yani eklenti indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an Bedrock yazılımında ama biz bunu Pocket Mine olarak değiştireceğiz. Ve böylelikle artık eklentiler indirebileceğiz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. İnternetten kaynaklı olsa gerek. Buradan bir sürüm seçiyoruz. Ben hangi sürümü seçeyim? 1.20.1.10 olsun ve yeniden yükle kısmına tıklıyoruz. Mevcut dünyanın silinecek. Yedek oluşturabiliriz ama benim şu an bir dünyam yok çünkü yeni. Evet, tekrar yükle dedikten sonra biraz bekliyoruz arkadaşlar. Şu an yüklüyor. Yüklendi. Gördüğünüz üzere burada eklentiler yoktu. Artık eklentiler var arkadaşlar. Eklentiler kısmına bir tıklayalım. İstediğiniz eklentiyi kolaylıkla indirin arkadaşlar. Skyblock kısmına tıklıyorum. Evet, geldi iki tane. En üst sürümünü indirerek bu eklentiyi oynayabiliyorum arkadaşlar. Evet, ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Ayarlar bölümünden gördüğünüz üzere oyuncu sayısını ayarlayabilirsiniz. Oyun modunu değiştirebilirsiniz. Zorluğunu, güvenilir listeyi açabilirsiniz. Korsan orijinal olmayan kişileri sunucunuza alabilirsiniz. Şöyle tıklarsınız artık korsan sürümler girebilir arkadaşlar. PvP vurmak kısmını açıp kapatabilirsiniz. Bu birçok ayarları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Konsol bölümü nedir? Konsol bölümü önemli bir yerdir arkadaşlar. Buradan komutları yazabilirsiniz. Çok önemli bir yerdir. Erişim bölümünden arkadaşlarınıza Önemli görevler verebilirsiniz, yetkiler verebilirsiniz arkadaşlar. Aternos isimlerini yazarak sunucuyu açabilirler bu şekilde. Yedekler önemlidir. Yedekler bölümünden dünyanızın yedeğini alabilirsiniz Google Drive'a bağlayarak. Dünyalar bölümünden yeni dünya indirebilirsiniz ya da dünyayı cihazınıza indirebilirsiniz. Eklentiler kısmından eklentiler, dosyalar kısmından da indirdiğiniz eklentilerin ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Oyuncular kısmında yine önemli bir yerlerden biri. Oyuncularınızı kontrol edebilirsiniz. Günlük bölümü zaten oluşan hataları size bildirir, bilgilerini verir. Oyuncular kısmına tıkladığımızda güvenilir liste, operatörler, yasaklanan IP'ler ve banlanan oyuncuları görebilirsiniz. Anlık olarak oyuncu sunucunuzdaysa zaten buraya gelir arkadaşlar. Şu gördüğünüz yere, orta bölüme. En sonda şöyle bir sunucu kısmına giriyoruz arkadaşlar. İlk temel olan şey burası. Başlat kısmına tıkladıktan sonra bak şunları arkadaşlarınızla paylaşarak sunucunuza davet edebilirsiniz. Başlat kısmına tıkladıktan sonra sunucunuzu kolaylıkla açıyorsunuz. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk tablet YouTube videom. Emeğimize karşılığı olarak videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.